UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Fenerbahçe Galatasaray'la karşı karşıya, bu büyük maç E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Fenerbahçe'nin ilk on biri. otuz bir numara Ederson, yirmi yedi numara Nelson Semedo, otuz yedi numara Milan Skriniar, yirmi dört numara Oosterwolde, on bir numara Edson Alvarez, yirmi bir numara Marco Asensio, beş numara İsmail, kırk beş numara Dorgeles Nene, on dokuz numara Yusuf En-Nesyri ve dokuz numara Kerem Aktürkoğlu. Teşekkürler ve iyi seyirler.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor.
Leroy Sané. İyi bir orta açabilir. Rakip takımın kestiği ortada araya girdi. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Havadan iyi düşündü. Orta için müsait pozisyon. Galatasaray'dan top kaybı. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. İsmail Yüksek. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. İlkay. Marco Asensio. Marco Asensio. Nelson Semedo. Vücudunu kullanarak topu saklıyor. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Sané içeride bu ortayı bekliyor. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Şimdi pasını verebilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve gol! Finalin ilk golü Galatasaray'dan geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. İlkay. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Ve gol! Finalde fark iki oluyor. Kupaya uzanacakları anın hayalini kurmaya başladılar.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmanın üzerinden havalandırarak göndermeyi tercih ediyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Farkı azaltma şansı. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Ederson için rahat bir top oldu bu. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. İyi bir ara pası gönderdi. Bu golü atarsa fark azalacak. Ve gol geliyor. Farkı bire indirerek umut buluyorlar.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor.
Fenerbahçe'nin golü Dorgeles Nene.
Fenerbahçe farkı bire indirerek moral buldu. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Galatasaray farkı artırmak için yükleniyor.
Fenerbahçe'de iki oyuncu değişikliği.
Köşe vuruşu kullanacaklar.
Çıkan oyuncu
Fenerbahçe aynı anda iki oyuncu değişikliği yapıyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Leroy Sané. Kritik bir pas gönderiyor. Abdülkerim Bardakçı topla buluştu. Osimhen golü atacak mı? Ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı oldu.
Kısa top gönderdi. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Nelson Semedo. İrfan Can Kahveci şimdi kanattaki boş alandan ilerleme çabasında. Abdülkerim Bardakçı bu ortaya karşı çok dikkatli. İsmail Jakobs. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu gol az farkla kaçıyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Kontra atakta süratlerini konuşturdular.
Çıkan oyuncu elli üç numara Barış.
Kaleye kadar çok iyi ilerlediler. Kıl payı kaçtı.
Oyuna giren on bir numara Yunus Akgün.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak.
Nelson Semedo. Skriniar. Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri. Havadan koşu yoluna doğru. Singo. Torreira. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Skriniar. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Gol, gol, gol! Finalin son dakikaları oynanırken fark iki oluyor. Bu iş bitmiş olabilir.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Sonrasında kalecinin iki rakibine karşı ne kadar çaresiz kaldığını görüyorsunuz. Çok zorlanmadan golü atıyorlar.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Durum üç bir oldu. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Yunus Akgün kritik pozisyonda. Torreira. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Galatasaray'ın golü otuz dört numara Lucas Torreira.
Ve skor dört bir oldu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az iki duraklama dakikası oynanacak. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Çok çok enteresan bir pozisyon. Neredeyse gol olacakken top out'a çıktı.
Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.